Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu videomda hareket ediyor mu demiştim. Ee, siz on yorum attınız. Tabi bazıları hile yaptı da yani. Ses var. Bazıları hile yaptı böyle. İki tane yorum attı bak. Mesela Atlas Soy. bir, iki, üç, dört tane, beş tane atmış. Neyse ben yine de söyleyeceğim. Öncelikle rastgele bir sesi basalım. Şunu yeter. Sonra metine tıklıyoruz. Sonra beyaz yapıyoruz. Ekranı full beyaz yapmam lazım. Yaptım. Rastgele bir emoji bulalım da nasıl olsun. Kalp olsun. Nerede? Heh, bu olsun. Allah. Belki. Hayır, kalp. Buna tıklıyoruz. Kalbi büyütmem lazım. Rastgele bir emoji kafada. Şöyle büyüteyim. Böyle burada siyah girecek geldim. Burada böyle boşluğa basıyorsunuz şöyle. Böyle yapın. Sallanıyor mu acaba? Böyle beş altı kere falan yapın. iki.
Biliyorsun on beşinci asır, on altı değil. on altıda değişiyor bile. on beşinci asır. Yunanca bilen adam Avrupa'da az on beşinci asırda çok az.
Siz istiyorsanız biraz daha yapabilirsiniz ama böyle de oluyor. Devam edin böyle, like atmaya devam edin ne olur. Hedefimiz otuz abone. Bu kadar, teşekkürler.